Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Sizin sevginiz ve ilginizle YouTube Bay Yeşilbağ kanalında çok kısa sürede milyonlarca izlenmeye ve 175 bin aboneye ulaşmıştık. Ancak o kanalımızdaki sıkıntılarımızdan dolayı yeni kanalımıza geçmek zorunda kaldık. Bu yeni kanalımızda da sizin harika ilginiz ve desteğinizle çok kısa sürede 10.000 abonenin üzerine çıkmayı başardık. Şimdi sizlerden ricam en kısa zamanda bu kanalda da tıpkı eski kanalımızda olduğu gibi 10 milyonlarca izlenmeye ve 175 bin abonenin üzerine ulaşmamız için bize olan desteğinizi artırarak devam ettirmeniz. Bunun için yapmanız gereken çok basit dostlar. Beğen, paylaş, abone ol ve yeniden 100 binlerin üzerine çıkmamızı izle. Verdiğiniz vereceğiniz tüm destekler için şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Arkadaşlar ham fiyatı 400 bin liranın altında olan ve Türkiye'de üretilen yani nispeten yerli diyebileceğimiz otomobillerde ÖTV oranının sıfırlanması gündemde. 400 bin lira neden? Çünkü C segmentindeki otomobiller neredeyse artık ham fiyatta 400 bin liranın bile üzerine çıktılar. Buradaki amaç orta segment diyebileceğimiz yani lükse kaçmayan otomobillerdeki ÖTV oranının indirilmesi ve insanların çok daha uygun fiyata son kullanıcının tabii ki otomobillere sahip olabilmesi. Bu durumda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'de üretilen modellerden Fiat Egea başlangıç paketiyle 200 bin liralara kadar inecek ÖTV sıfırlandığında. Onunla birlikte yine Türkiye'de üretilen C sedanlardan bir tanesi Renault Megane. Egea'dan sonra en uygun fiyatlılardan bir tanesi de oydu arkadaşlar. Onun da başlangıç fiyatı 270-275 bin liralara kadar gerileyecek. Bir de Toyota Corolla var. Türkiye'de de çok sevilen, dünyanın en çok satan otomobili Toyota Corolla'nın da Türkiye'de üretildiği için bu güzel indirimden pay alması bekleniyor ve onun da fiyatının 280 bin liralara kadar başlangıçta gerilemesi bekleniyor arkadaşlar. Ve diğer Türkiye'de üretilen modellerde de fiyatlarda aşırı derecede bir düşüş görülecek arkadaşlar. Bu arada burada bir ara formül de bekleniyor arkadaşlar. Yani Türkiye'de üretilip daha orta sınıf, daha alt sınıf olan otomobillerdeki vergiler indirilip biraz daha kaliteli lüks diyebileceğimiz işte şu andaki fiyatıyla 1 milyon liranın üzerinde olan otomobillerdeki vergilerin yine aynı hatta daha da yüksek olması için de formüller aranıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar amaç Türkiye'de üretilip daha alt sınıfta olan işte C segmentinin daha uygun fiyatlı olan otomobilleri, B ve A segmenti otomobiller gibi otomobillerin yani lüks olmayan araçların çok daha ucuza son kullanıcıya ulaştırılması. Onun haricinde lüks diyebileceğimiz artık 1 milyon liraya ve üzerine çıkan otomobillerin de yine aynı şekilde yüksek vergi oranlarıyla parası olan insanların alması için satışa sunulmasına bakılacak gibi görünüyor burada. Nasıl olacak bu olay derseniz hemen söyleyelim arkadaşlar. Resmi gazetede bir yazı yayınlandı ve bundan önce Bakanlar Kurulu'nda olan yani bütün bir kurulun bir araya gelerek alacağı kararlar ÖTV'nin tamamen sıfırlanması ya da ÖTV'deki matrahların ya da direkt ÖTV oranlarının 3 katına kadar artırılması artık Bakanlar Kurulu'nun elinden alındı. Cumhurbaşkanı'na teslim edildi. Yani Cumhurbaşkanı tek bir yazıyla bir kararname açıkladım ve ÖTV artık sıfır dediği anda bu iş bitecek arkadaşlar. Bürokrasinin önündeki bütün engeller kaldırılıp tek bir yerden Cumhurbaşkanı'nın kararıyla ÖTV'de ya fiyatlar sıfıra indirilecek ya da aşağıya çekilecek ya da 3 kata kadar artırılabilecek.
Ama buradaki beklenti seçim dönemi olduğu için ÖTV'de fiyatların çok çok aşağıya düşürülmesi, hatta sıfırlanması yönünde. Bir de şöyle bir şey var devlet nezdinde şu anda araştırılmaya başlanan, hatta düşünülmeye, konuşulmaya başlanan. Evet, ÖTV indirimi yeni seçim gelmeden yapılacak. Bu artık kesin gibi. Ancak ÖTV indirimi yapılsa bile şu anda malumunuz piyasada otomobilde kıtlık var. Halbuki otomobilde kıtlık da yok arkadaşlar. Sıfır otomobil satış rakamlarına baktım ben. 6. ayda 80 bin adet otomobil satılmış. 80 bin adet. Bu ne demek biliyor musunuz? Son dönemlerdeki alsatçıların, galericilerin sıfır otomobile dadanmadığı dönemlerin öncesinde zaten bu kadar, hatta bu kadardan biraz daha az otomobil satılıyordu. Yani son kullanıcıya giden sıfır otomobil sayısı şu anda Türkiye'ye getirilip her ay satılan otomobil sayısı kadardı. Buradaki çözüm ne? Hemen söyleyelim. Devlet zaten sahibinden koma bir soruşturma başlattı. İşte tekel oluyorsun, fiyatlarla oynuyorsun, çok yükseltiyorsun gibilerinden bir soruşturma daha başlattı. Bunun yanında arkadaşlar bir de devlet şu anda ikinci elde sıfır otomobil satıp işi birazcık da stokçuluğa döküp resmen bayilerdeki otomobilleri toplayıp artık bayilerde araç kalmamasına neden olarak sıfır otomobillerin ikinci elde kara borsada çok daha yüksek fiyata satılmasına neden olan galerilerin, alsatçıların şu anda yine üzerine bir operasyon başlatmış durumda. Şimdi bu iki karar aynı anda çıkınca ortaya aklımıza başka hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Otomobildeki alsatçıları otomobilden uzaklaştıracaklar, galericileri sıfır otomobilden el çektirecekler ve arkasından otomobilde inanılmaz güzel bir ÖTV indirimi yapıp son kullanıcıya, yani seçmene sıfır otomobili çok daha ucuza verip biraz daha oylarını artıracaklar. Burada yapılacak iş tamamen seçime yönelik bir iş gibi geliyor bana ki zaten düne kadar neler neler var seçime yönelik yapılan işler. EYT bile biliyorsunuz çıkmaz, hayatta yapamayız demişlerdi ama EYT sorunu artık çözüldü, ortadan kalktı. EYT'yi şu anda İşte bir sürü insan emekli olacak hale geldi. Sorunlar çözüldü. Yani olmaz olmaz demeyin, seçim dönemi her şey oluyor. Ama önce hükümetin tüm kurumlarıyla birlikte galericilerin ve alsatçıların sıfır otomobil üzerinden ellerini çektirilmesi lazım. Bunun için uğraşılıyor. İnşallah başarılı olur. Tekrar söylüyorum, seçim yatırımıymış bilmem neymiş hiç umurumda değil. Yeter ki fiyatlar ucuzlasın, otomobiller son kullanıcıya uygun fiyata satılsın arkadaşlar. Yine bu konularla ilgili tamamen bunlarla alakalı bir diğer noktada arkadaşlar engelli alım, daha doğrusu ÖTV'siz araç alım hakkı olan insanların alabileceği otomobillerin üst sınırının yükseltilmesi 450 bin liraya kadar ancak alınabiliyordu. Şimdi dedik ki ham fiyatı 400 bin liraya kadar olan otomobillerde ÖTV zaten neredeyse sıfıra indirilecek. Böylece oralarda zaten ÖTV indirim hakkını kullanmanın bir anlamı kalmayacağı için ham fiyatında 750-800 bin liralık bir noktaya çıkartılması bekleniyor. Yani otomobilde engelli indirimiyle tamamen ÖTV'siz araç almak isteyenlerin fiyatı da yine yakın zamanda çok çok yukarıya çıkartılarak onlara sunulacak seçenekler çok daha artırılacak arkadaşlar. Bir de çok dikkat çekici bir madde daha var arkadaşlar. Anlatılanların içerisinde, daha doğrusu Yazılanların, kanunda gösterilenlerin içinde. Şimdi bayilere gidiyoruz. Bayiler bizlere bazı aksesuarları zorunlu olarak dayatıyorlar. İşte cam filmiydi, seramik kaplamaydı ya da ek garantiydi gibi şeyleri zorunlu olarak dayatıyorlar. Hayır, bu dayatma bir şey değil. Bununla birlikte bir de onların da ÖTV'sini mecburiyetten otomobili henüz size satmadığımız için biz alacağız ya da otomobili satıp onların ÖTV'sini vermeyeceğiz. Onların yerine bütün parayı yine biz alacağız gibi böyle sürekli insanların kafasını kurcalayan ve devlet tarafından da sürekli araştırılan bir konu vardı. Arkadaşlar bu konuda da net bir açıklama yapıldı, kanuna yerleştirildi. Artık otomobil satışı yapıldıktan sonra, yani araç artık kullanıcıya bayiden teslim edildikten sonra aracın üzerine ekletilecek olan cam filmi, kaput kaplama, seramik kaplama, ek garanti süresi ya da üzerine takılacak olan aksesuarlar, teybidi falanıydı filanıydı. Bunlardan artık ÖTV alınmayacak arkadaşlar. Yani bunlar tamamen ÖTV'siz durumda olacak. Burada güzellik şu, fiyatlar bayağı aşağıya gelecek ÖTV'siz olduğu için. Mesela aksesuar olarak benim aklıma cam tavan geliyor. Bilmiyorum, cam tavanı aracı teslim ettikten sonra taktık diyebilirler mi ama Renault'da bile cam tavan 30 bin lira. Bu ÖTV'li fiyat. Eğer ÖTV'yi çıkartırsanız şu anda o ÖTV'siz fiyatıyla belki 10-15 bin liraya kadar düşüyor bu cam tavanın fiyatı. KDV'si ve ÖTV'si çıkınca. Eğer böyle şeyler olursa ekstra aksesuarları da bizler çok daha uygun fiyata bayilerden talep edebileceğiz. Ya da bayiler bize biraz daha makul fiyatlara bazı özellikleri satabilecekler ama haberiniz olsun, bunlar artık tamamen ÖTV'den çıkmış durumda. Bayi bana zorla sattı bunları dediğiniz şeylerde inşallah fiyatlar biraz daha aşağıya gelecek. İnşallah onların da önüne geçilir de şu bayiler de artık insanlara zorla bazı şeyleri dayatıp almak zorunda bırakmazlar. Ve arkadaşlar tüm bu güzel haberlerden sonra şimdi hepimizin aklına hemen araçlarımızı hazır piyasa yüksekken satalım. Biraz bekleyelim, ÖTV indirimi geldiğinde bizler aracımızı çok daha ucuza sıfır olarak satın alalım gibi şeyler geliyor olabilir. Arkadaşlar benim size tavsiyem, sakın böyle bir şey yapmayın. Bu biraz da açgözlülüğe girer ve açgözlülüğün sonunda genelde açgözlülük yapan insanlar kaybederler. Yani benim bir aracım var zaten, elhamdülillah ben kurtarmışım. Benim bir aracım var. Burada derdimiz olmayanın, aracı olmayanın çok daha uygun fiyata araç alabilmesi ya da araç fiyatları ucuzladığında benimki de ucuzlasın, hiç önemli değil. Benim çok az daha para koyup üzerine 2016 model arabamı 2021-2022 modelle sıfırla değiştirebilmem. Yani buradaki amacın, düşüncenin tamamen bu olması lazım. Elbette size bir yatırım tavsiyesi verecek ne yetkim ne de tecrübem var. Böyle bir şey tabii ki söylemiyorum sizlere ama aklınızda bulunsun. Henüz netleşen bir ÖTV indirimi durumu yok ama bütün yapılanları, bütün ortaya çıkan maddeleri ve şu anda yapılan denetimleri bir araya getirdiğimizde okuduğumuz, gördüğümüz bu ÖTV'de inanılmaz bir indirim seçimin öncesinde Karşımıza çıkacak gibi. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, aracınız varsa hiç açgözlülük yapmayın. Zaten aracınız araç biniyorsanız, hani ikinci üçüncü aracınız varsa tamam hadi satıp bekleyebilirsiniz de kendi bindiğiniz aracınızı satmayın derim arkadaşlar. O zaten fiyatı düşse de fiyatı çıksa da sizin arabanız, sizin bindiğiniz araba hiçbir şeyi değişen bir araba değil arkadaşlar. Hatta fiyatlar 200 bin liraya düşse keşke. Benim 2016 model Megane'ım 250 bin liraya 200 bin liraya düşse keşke de ben üstüne 50-100 bin lira koyup sallıyorum bir Passat alabilsem keşke. Ama şu anda öyle bir durum henüz netleşmedi ve görünürde de öyle bir durum yok arkadaşlar. O yüzden lütfen böyle şeylere tenezzül edip de işte biraz daha kar yapacağım deyip açgözlülük yapmayın arkadaşlar. Ve videoyu burada noktalıyorum. Videoyu noktalamadan önce sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Artık eski Bay Yeşilbağ kanalımız 175 bin 200 bin aboneli Bay Yeşilbağ kanalımız maalesef yok. Onun yerine Bay Yeşilbağ yeni kanalımız var arkadaşlar ve sizlerden ricam bu kanala da abone olup bizim tez zamanda 100 bin abonelerin üzerine ulaşmamıza tekrardan destek vermeniz, bizleri manevi olarak desteklemeniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.